Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin annesi Ayşe radıyallahu anha ile evlendiği yaş hakkında araştırma. Bir gazeteci Buhari sahihinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem annemiz Ayşe ile altı yaşında nikah kıymış, dokuz yaşında ise onunla evlendiği rivayeti hakkında şüpheler ortaya koymaktadır. Bu konuya nasıl cevap verilmeli? Cevap: Allah'a hamdolsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu anh'ın yaşı altı iken nikahlandığı ve dokuz yaşında evlendiği konusuyla ilgili yaş belirleme meselesi alimlerin içtihat ettikleri bir mesele değildir. Bilakis doğruluğu tespit edilen ve inanılması gereken tarihsel bir hadisedir. Bu konu birkaç yönden ele alınabilir. bir. Yaşın belirlenmesi olayı. Başka kimselerin, başka tarihçilerden değil, zira bu haber ilgili kişiden yani Ayşe radıyallahu anh'ın bizzat kendisinden bize aktarılmıştır. Ayşe radıyallahu anh'a şöyle demiştir. Ben altı yaşındayken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni nikahladı. Sonra Medine'ye geldik ve Beni Haris İbni Hazreç yurduna indik. Bu sırada sıtmaya yakalandım. Saçlarım döküldü. İyileştikten sonra saçlarım omuzlarıma kadar gürleşti. Bir gün arkadaşlarımla beraber salıncakta oynarken annem Ümmü Rumman beni çağırdı. Yanına gittim. Ancak benden ne istediğini bilmiyordum. Elimden tuttu, evin kapısına gelince beni durdurdu. Bu sırada ben yorgunluktan soluk soluğa kesilmiştim. Nihayet soluğum biraz yatıştı. Sonra biraz su alıp yüzüme ve başıma sürdü. Arkasından beni eve koydu. Evde ensardan bir takım kadınları gördüm. Kadınlar hayıra ve berekete, iyi kısmete düştün dediler. Annem beni onlara teslim etti. Kadınlar benim yüzümü, üstümü, başımı düzelttiler. Benim için beklenmedik şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin görünmesi oldu. Kadınlar beni ona teslim ettiler. Ben bu sıralarda dokuz yaşındaydım. iki. Bu rivayet yeryüzünde Kur'an'dan sonra en doğru kitaplar yani Buhari ve Müslim kitaplarında yer almaktadır. üç. Rivayet bazı kişilerin iddia ettiği gibi sadece bir senette gelmemiştir. Bilakis birkaç senetten rivayet edilmiştir. Meşhur senet. Hişam bin Urva bin Zübeyir, babası Urva bir Zübeyir Ayşe'den bu rivayet rivayetlerin en sağlamıdır. Zira Urva bin Zübeyir Ayşe'yi en iyi tanıyan kişidir. Çünkü Ayşe onun teyzesidir. Diğer senet ise Zuhri senedidir. Zuhri Urva bin Zübeyir Ayşe'den rivayet etmiştir. Bu da Müslim bin dört yüz yirmi iki rivayetinde geçmektedir. Diğer senette Ameş rivayetidir. Müslim bin dört yüz yirmi iki. Başka senette de Muhammed bin Amr, Yahya bin Abdurrahman bin Hatip Ayşe'den rivayet etmiştir.
Şeyh Ebu İshak el-Hüveyni Urva bin Zübeyir'e tabi olan kişilerin isimlerini listelemiştir. Bunlar Esved bin Yezid, Kasım bin Abdurrahman, Kasım bin Muhammed bin Ebi Bekir, Umre bin Abdurrahman, Yahya bin Abdurrahman bin Hatip. Aynı şekilde bu hadisin rivayetinde bulunan Hişam bin Urva'ya tabi olan isimleri de toplamıştır. İbn Hişab el-Zuhri, Ebu Hamza Meymun Mevla Urva'dır. Daha sonra Medine halkından Hişam bin Urva'dan rivayet edenlerin isimlerini listelemiştir. Onlar da şu şekildedir. Ebu Zinat Abdullah bin Zekvan, oğlu Abdurrahman bin Ebi Zinat, Abdullah bin Muhammed bin Yahya bin Urva. Mekke ehlinden ise Süfyan bin Uyayne ve Cerir bin Abdülhamid el-Dabi Rey ehlinden. Basra ehlinden ise Hamad bin Seleme, Hamad bin Zeyd, Vuheyb bin Halid ve diğerleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe ile evlilik konusu Ayşe dışında kendisini gören ve onu çok iyi tanıyan kişilerden de aktarılmıştır. İmam Ahmet Müsned, Muhammed bin Bişir dedi ki, Muhammed bin Amr dedi ki, Sena Ebu Seleme ve Yahya şöyle dediler. Hatice radıyallahu anha vefat ettikten sonra Osman bin Mazun'un eşi Havlet bin Hakim geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, evlenmez misin? Resulullah kiminle diye sordu. Ben de ister bekar ister dul. Dedi ki, bekar olan kimdir? Dedim ki, yeryüzünde sana en sevimli kişinin kızı Ayşe bint Ebu Bekir. Sonra hikayenin devamı anlatıldı. Bu hikayede Ayşe'nin altı yaşında nikah kıyıldığını, daha sonra da dokuz yaşında evlilik gerçekleştiğini anlatılmaktadır. Kısacası Ayşe radıyallahu anh'unun kendisinden bahsetmesi, ayrıca ravilerin olayı bu şekilde anlatmalarına bakıldığında hiçbir şekilde aykırı bir bilgi verilmemiştir. Bu konu içtihadi ve yoruma açık bir bilgi değildir. Tarih kaynaklarında görüş birliği ile Ayşe radıyallahu anh'ın İslam'da dünyaya geldiği bilinmektedir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinde dört sene önce dünyaya gelmiştir. Düzeltiyorum, peygamberden dört sene sonra dünyaya gelmiştir. İmam Beyhaki rahimehullah, ben anne ve babamı hatırladığımdan beri İslam'a tabi idiler hadisinde yorum yaparken şöyle demiştir. Ayşe radıyallahu anha İslam'da doğmuştur. Çünkü babası peygamberliğin başında Müslüman olmuştur. Esved Ayşe'den rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe altı yaşındayken nikah kıymıştır. Daha sonra dokuz yaşındayken onunla evlenmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde onun yaşı on sekizdi. Ancak Esma bint Ebi Bekir cahiliye döneminde doğmuş ve babasının İslam'a girmesiyle birlikte İslam'a girmiştir.
Ebu Abdullah bin Mende bin Ebi Zinat'tan aktardığına göre Esma bint Ebi Bekir Ayşe'den on yaş daha büyüktü. Esma'nın annesinin İslam'a girmesi gecikti. Esma radıyallahu anhu şöyle dedi: Annem müşrik olarak öldü. Kendisi Beni Malik bin Halese'den olup Ayşe'nin annesi değildir. Esma'nın İslam'a girmesi babasının İslam'a girmesiyle olmuştur. Annesinden değil. Abdurrahman bin Ebi Bekir, anne ve babası İslam'a girdiklerinde ergenlik çağına varmıştı. İslam konusunda anne ve babasına uymamıştır. Ancak daha sonra İslam'a girmiştir. O Ebu Bekir'in en büyük çocuğuydu. Zehebi rahimahullah şöyle dedi: Ayşe İslam'da doğan çocuklardan biridir. Fatime'den sekiz yaş daha küçüktür. Ayşe şöyle derdi: Ben annemi ve babamı hatırladığımdan beri İslam'a girmişlerdi. Hafiz bin Hacer rahimehullah şöyle dedi: Ayşe peygamberlikten dört veya beş sene sonra dünyaya geldi. Böylece onun yaşı hicret e, yılında sekiz veya dokuz yüz yaşındaydı. Bu hadis Ayşe'nin kendisinden bahsettiği hadisle uyuşmaktadır. Birinci, tüm tarih kaynaklarının görüş birliğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde Ayşe on sekiz yaşındaydı. Böylece hicretin ilk yılında dokuz yaşında olduğu anlaşılmaktadır. İkinci, siyer, tarih ve bibliografik kaynaklarına göre Ayşe radıyallahu anha vefat ettiğinde altmış üç yaşındaydı. Bu da hicretin elli yedinci yılına tekabül eder. Böylece hicretten önce yaşı altıydı. Araplar küsuratları yuvarladığına göz önünde bulundursak onun yaşı hicretin başında sekiz olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onunla hicretten sekiz ay sonra evlendiğinde onun yaşı dokuz olduğu görülmektedir. Üçüncü, yukarıda verilen bilgiler alimlerin aktardıkları Esma bint Ebu Bekir ile Ayşe radıyallahu anh'ın arasındaki yaş farkı bilgisiyle uyuşmaktadır. Zehebi rahimehullah şöyle dedi: Esma Ayşe'den on küsür sene daha büyüktü. Böylece Esma ile Ayşe arasındaki yaş farkı on dört veya on beş sene olur. Bizler her ne kadar da bu sayıları siyer ve tarih kitaplarından aktarsak da asıl itimadımız sahih sen- senetle aktarılan kanıtlardır. İtimat ettiğimiz kaynaklarda senetsiz hiçbir bilgi bulunmamaktadır. Tüm bu kaynaklar cevabın başında verdiğimiz bilgiyle tamamen örtüşmektedir. İkincisi, makale yazarının bazı kaynaklara istinaden Esma ile Ayşe'nin yaş farkı on yıl olduğunu öne sürmesine şöyle cevap veririz. Bu bilgiler senet açısından sağlam değildir. Şayet bu senet sabit olsa dahi kesin bilgiler çerçevesinde değerlendirilmesi gerekir. Senet açısından söz konusu rivayet Abdurrahman bin Ebi Zinad tarafından şöyle rivayet edilmiştir. Esma bint Ebi Bekir Ayşe'den on yaş daha büyüktü. Bu rivayet iki koldan gelmiştir. Asma'i Abdurrahman bin Ebi Zinad. Birinci kol. İbn Asakir kitabında şöyle aktarmaktadır. Kitabın adı Tarih Dimeşk altmış dokuz Taksim on.
Ebu el-Hasan Ali bin Ahmet el-Maliki, Ahmet bin Abdülvahid el-Selemi, dedesi Ebu Bekir'den, Ebu Muhammed bin Zeber, Ahmet bin Sa'd bin İbrahim el-Zuhri, Muhammed bin Ebi Safvan el-Asma'i İbn Ebi Zinad dedi. İkinci kol, İbn Abdullah bin İstiab fi Marifet el-Eshab kitabında şöyle aktardı. Ahmet bin Kasım, Muhammed bin Muayye'den, İbrahim bin Musa bin Cemil, İsmail bin İshak el-Kadi, Nasır bin Ali'den el-Esmai, İbn Ebi Zinad dedi ki, Esma bin Ebi Bekir şöyle dedi. Esma Ayşe'den on yaş civarında daha büyüktü. İnsaf sahibi bir araştırmacı bu hadisi düşündüğü zaman hadisin sadece zahiri ile amel edilmiş ve diğer tüm kanıtları yok sayılmış olduğunu görecektir. Çünkü Abdurrahman bin Ebi Zinad, Esma ile Ayşe yaş farkını on yaş olarak belirleyen tek kişidir. Ama diğer yandan birden çok tabiiden çok sayıda rivayetler bu bilgi dışında verilmiştir. Sonuç olarak çok rivayetler az rivayetlere tercih edilir. İlim ehlinin çoğu Abdurrahman bin Ebi Zinad'ı zayıf görmektedir. Bunun tanıtımında Tesif el-Tesih kitabında şöyle geçmektedir. İmam Ahmet bu kişi hakkında hadisi şüphelidir demiştir. İbn Nain, bu kişi hadis ehlinin dayanakları biri değil. Ali bin el-Medini, Medine'de rivayet ettiği bilgiler doğrudur. Bağdat'ta söyledikleri Bağdatlılar bozmuştur. Abdurrahman yani İbn Mehdi'nin Abdurrahman bin Ebi, Ebi Zinad'ın hadisleri üzerine çizgi attığını gördüm. Ebu Hatem şöyle dedi. Hadisi yazılır ama delil olarak gösterilmez. Nesai şöyle dedi. Hadisi delil olarak öne sürülmez. Ebu Ahmet bin Adi, rivayet ettiği bazı hadislere tabi olunmaz. Tirmiz'in bin yedi yüz elli beş nolu hadiste güvenilir diye tanımlaması yukarıda verilen cerh ve eleştiriler bilgilerine aykırıdır. Zira cerh, tadiller tercih edilir. Özellikle Abdurrahman bin Ebi Zinad bir kelimeyle diğer tüm rivayetlere aykırı bilgi vermiştir. İbn Abdülbir bir rivayetinde Esma Ayşe'den on yıl civarında daha büyüktür rivayeti İbn Asakir rivayetinden daha sağlamdır. Çünkü Nasır bin Ali el-Ravi Asma'dan İbn Abdülbir senedinde güvenilir olarak bilinmektedir. Ancak Muhammed bin Ebi Safvan el-Ravi Asma'i'den İbn Asakir senedinde kimse güvenilir dememiştir. İbn Abdülbir rivayetinde civarında demesi yaşının on olarak belirlenmediğinin kanıtıdır.
Bu da onun rivayetini zayıflatır. Böylece insaflı araştırmacı yukarıda belirtilen delilleri bu şüpheden dolayı reddedemez. Bununla birlikte bu rivayetle diğer rivayetlerle mutabakat sağlanabilir. Bu mutabakat şu şekilde olur. Esma'nın doğumu peygamberlikten altı veya beş sene önce olmuştur. Ayşe ise peygamberlikten dört veya beş sene sonra gerçekleşmiştir. Esma, Hicretin yetmiş üçüncü yılında vefat ettiğinde yaşı doksan bir veya doksan iki yaşındaydı. Bunu Zehebi, Siyer, Alemün Nübela kitabında açıklamıştır. Bin Ebi Zinad şöyle dedi. O Ayşe'den on yıl daha büyüktü. Zehebi bunun üzerine onun yaşı doksan bir senedir. Hişam bin Urve şöyle dedi. yüz sene yaşadı ve hiçbir dişi düşmedi. Bir ihtimale göre Esma peygamberlikten önce on dört sene önce doğmuştur. Bunu yazar kendisi onaylamaktadır. Hicrette onun yaşı yirmi yedi yaşındaydı. Hicretin yetmiş üç yılında vefat ettiğine göre onun yaşı yüzdür. Böylece bu bilgi diğer tarih kaynaklarıyla uyuşmaktadır. Çünkü onun vefatı oğlu Abdullah bin Zübeyir'in vefat ettiği Hicri yetmiş üç senesidir. Zira Esma vefat ettiğinde yüz yaşındaydı. Hişam bin Urve babasından şöyle aktarmaktadır. Esma yüz yaşına kadar gelmesine rağmen hiçbir dişi düşmedi ve akıl yönünden hiçbir eksiklik görülmedi. Son olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Ayşe arasında yaş farkı olmasına rağmen evliliğin gerçekleşme hikmetleri ile ilgili bilgilere kırk dört bin dokuz yüz doksan nolu sorunun cevabında bulabilirsiniz. En iyisini Allah bilir.